Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte el açması peynirli enfes bir karnıyarık böreği hazırlıyoruz. Karnıyarık böreğimiz için ilk önce güzel bir hamur hazırlıyorum. Karnıyarık böreğinin hamuru için yoğurma kabına 2 su bardağı ılık süt koyuyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Maya ve tuz çözülünceye kadar çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra üzerine un ilave ederek artık hamuru hazırlıyorum. Kıvamı ağırlaşıncaya kadar un ilave ederek çırpıcı ile devam ediyorum. Hamurun kıvamı koyulaştığında çırpıcıyı çıkartıyoruz. İlk etapta çırpıcı ile yaparsanız daha güzel pürüzsüz bir kıvam alacaktır ve daha çabuk pürüzsüz kıvam alacaktır. Hamurun kıvamı koyulaştığında çıkartıyorum çırpıcıyı ve un ilave ederek hamuru hazırlamaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. 5-5,5 su bardağı arası un yeterli geliyor. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Hamuru daha rahat yoğurabilmek için tezgaha bir miktar un serpiyorum ve hamuru çıkartıyorum. Tezgahta yoğurma işlemine devam ediyorum. Söylediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. 5,5 su bardağı un ile hamuru yoğurdum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Kullanmış olduğunuz unun kalitesine göre ufak tefek değişiklikler olabilir. Hamurumuz bu kıvamda oluncaya kadar kontrollü bir şekilde un ilave edip yoğuralım. Şimdi artık hamurumuz hazır. Hamurdan parçalar koparıyoruz. Daha doğrusu bezeler yapıyoruz. 18 adet beze hazırlıyoruz. Parçalara böldükten sonra yuvarlıyorum.
Yuvarladıktan sonra silindir şekli vermemiz gerekiyor. Bütün bezeleri bu şekilde hazırlayalım. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra 100 gram eritilmiş tereyağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri yağın içine koyuyorum ve her tarafına yağ gelmesini sağlıyorum. Yağı buluyorum. Yağsız kısmı kalmasın bu aşamada. Bu şekilde bütün bezeleri yağlayalım. Yağa buladıktan sonra tepsinin içine yerleştiriyorum. Yağ gelmeyen kısmı kalmasın. Bu aşamada dikkat edelim lütfen. Her tarafına yağ gelsin. Dış yüzeyini yağ kaplasın. Bütün bezeleri yağladıktan sonra kalan yağı bezelerin üzerine koyuyorum. Tepsiyi bir poşet içine geçiriyorum. Hava almadan bu şekilde 15-20 dakika dinlendiriyorum. İç harcı için peynir maydanoz karışımı kullanıyorum. 150-200 gram peynir yeterli gelecektir. Lor peyniri veya beyaz peynir istediğinizi kullanabilirsiniz. Bezelerimiz çok güzel dinlendi. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. Dinlenen bezelerden bir tanesini alıyorum. Tezgaha koyuyorum ve tezgahta ilk önce bir miktar üzerine bastırıyorum. Daha sonra bakın uzatarak, açarak inceltiyorum. 20 dakika dinlendi. Eğer ki 20 dakika dinlendiğinde açılmıyor ise, sünmüyor ise 30 dakika dinlendirebilirsiniz. Bakın kıvamını hamurumuzun görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde açılıyor. İncecik hamuru bu şekilde açabildiğimiz kadar açalım. Çok güzel bir şekilde açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi bu aşamada tepside kalan yağınızdan bir miktar sürebilirsiniz. Katlarının daha güzel, belirgin olmasını sağlayacaktır. Kenar kısmına hazırlamış olduğum peynirden koyuyorum. Karşılıklı kapatıyorum.
Başladığımız kısımdan, yani peynir koyduğumuz kısımdan hafif çekiştirerek rulo yaparak sarıyorum. Sigara böreği şeklinde hazırlayıp bu şekilde sararak böreği tamamlıyorum. Sararken de uzatarak, çekiştirerek sararsanız böreğiniz daha da incecik olacaktır. Bütün börekleri bu şekilde hazırladıktan sonra tepsiye yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi 18 adet böreğimiz oldu. Fırın tepsisine yerleştirdim. Üzeri için olan bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Karıştırıyorum ve böreklerin üzerine sürüyorum. Böreklerin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra tam ortasına bıçak ile kesik atıyorum. Karnıyarık olmasının özelliği bu aşamada iç kısmı gözükünceye kadar, bakın peynirli kısmı ortaya çıkıncaya kadar olan bir derinlikle kesmemiz yeterli. Böreklerimizin her birinin ortasını bu şekilde keselim. Ortalarını bu şekilde kestikten sonra domates biber dilimlerini buraya yerleştiriyorum. Domates ve biberlerini her birinin üzerine güzelce yerleştirelim. Bu karnıyarık böreklerimiz gördüğünüz gibi fırına gitmeye hazır. Önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde kızarıncaya kadar börekleri pişiriyorum ve artık fırından çıktılar. Çok güzel bir şekilde kızararak pişti. Harika görünüyorlar. Fırından çıktığında üzerine pamuklu bir örtü örterseniz eğer üzeri kurumayacaktır. Daha güzel bir dokusu olacaktır. Şimdi hemen sizler için küçük bir doku testi yapmak istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızararak pişti. Kat kat, her katı belli olan, içi bol peynirli, üzeri domates ve biberli nefis bir börek hazırladık bugün sizler ile birlikte. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.